Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Gece gündüz düşlerim, çünkü işim bu benim. Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Yanımda olunca dedem her sorunu çözerim. La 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 la. Aslan.
Dağ yarışı. Sanki bugün yapmam gereken bir şey vardı ama neydi hatırlamıyorum.
Hı?
Ha, doğru ya. Şimdi hatırladım.
Aslan, tişörtünü giymemişsin.
Mehmet'in yarışını unuttun mu yoksa?
Evet, tamamen çıkmış aklımdan. Şu market alışverişini anneme bırakıp hemencecik hazır olurum. İşte geldim anneciğim. Hemen çıkmam lazım. Mehmet'in yarışı için yardıma ihtiyacı var.
Aa! Bu un paketi yırtılmış aslancığım.
Tuhaf. Böyle bir yırtık nerede oluşmuş olabilir ki? Hı? Bunu anlamanın tek bir yolu var. Hı? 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 Gördün mü kedicik? Başkasının poşetine burnunu sokarsan olacağı bu işte.
Nerede kaldı bu Mehmet?
Hı?
Benim bildiğim Mehmet, ha? Kendine has bir giriş yapar. Ha?
İşte dağların, patikaların hakimi. İşte mıcırlı yolların kralı. İşte dağ bisikleti denilince akla ilk gelen isim.
Hı?
Ha? Ha? Biraz abarttım galiba.
Yok canım, sen hiç abartır mısın?
Daha bisikletini iyi sürüyorsun Mehmet. Ama biraz kontrollü olman lazım. Haklısın Zeynep. Geçen sene yarışı bu yüzden kaybettim. Zaten önde giderken kaza yapıp sona kaldım.
Hı?
Evet, hatırlıyorum.
Hı?
Ha?
Hadi çocuklar, yarış beklemez.
Ha? İşte geldik.
Yarışa birkaç saat var. Bence hemen pisti çalışmaya başlayalım.
Hadi çocuklar, size kolay gelsin. Ben bitiş noktasına yakın bir yer kapayım.
Hadi çalışalım.
Ha, ben pisti çalışmam.
Ha? Ha?
Pist beni çalışır.
Ah, bu çocuk hatalarından ders almayı hiç beceremiyor.
İlk kazasını kaç dakikaya...
Hmm, aa.
Ha?
Ben iyiyim. Daha yeni ısındım. Birkaç kez daha deneyeceğim.
Hı hı hı.
Hı hı. Hmm. Aa. Hmm. Aa.
Ha?
Hmm.
Mola istiyorum.
Pist seni yeterince çalıştı. Biraz da sen mi onu çalışsan?
Evet, yoksa geçen seferden pek de farklı olmayacak bu yarışın sonu.
Ee, mantıklı bir fikir. Haklısınız.
Fikri olan var mı?
Bence her şeyden önce Mehmet'in korunma kıyafetlerini geliştirmemiz lazım. Benim bir fikrim var. Hı? İşte oldu. Artık daha serbestçe risk alabilirsin. Ee, bilemiyorum. Bu pek de... Mola istiyorum.
Pist seni yeterince çalıştı. Biraz da sen mi onu çalışsan?
Evet, yoksa geçen seferden pek de farklı olmayacak bu yarışın sonu.
Ee, mantıklı bir fikir. Haklısınız.
Fikri olan var mı?
Bence her şeyden önce Mehmet'in korunma kıyafetlerini geliştirmemiz lazım. Benim bir fikrim var. Hı? İşte oldu. Artık daha serbestçe risk alabilirsin. Ee, bilemiyorum. Bu pek de...
İşte oldu. Şimdi güvendesin. Hı. Hı. Ay, olamaz. Zeynep, ne yaptın bana? Aa, aa, aa.
Mehmet'i kaplumbağaya çevirdik.
Çok özür dilerim Mehmet. Biraz abarttım galiba.
Evet, zaten gerekli olan kask ve dizlik var Mehmet'te.
Bunu da yaşamadım demem artık.
Bizim önceliğimiz pistte çalışmak olmalı arkadaşlar. Gerisini Mehmet kolayca halleder.
Benim bir fikrim var. Mehmet'in dönüşleri bu kadar kısa sürede ezberlemesi imkansız belki. Ama biz ağaçlara işaretler koyabiliriz. Kırmızı koyuyorsam sola dönersin, mavi koyduğum yerlerde sağa. Sarı koymuşsam da uzun bir düzlük var demektir.
O zaman da dilediğim gibi hızlanabilirim. İyi fikir.
Hadi deneyelim.
Heh. Hı? Hı? He. Hı? He. Hı? Hı? Hı?
Hı?
Aa! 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 Aa!
Ağaçların önünün kapanmayacağından emin olamayız. Hem orada izleyiciler de olacak.
Hı hı. Haklısın. Başka bir şey denemek lazım.
Bence pistin bir haritasını çıkaralım. Hani daha önce mahalleninkini çıkardığımız gibi. Hı? Hı. Evet, bu haritayı takip ederek yolumu bulabilirim.
Hı?
Hı?
Aa, bu ne böyle? Aa, aa.
Hı? Hı? Hı?
Hmm, ha.
İyisi mi haritaya ben bakayım. Sana buradan bildireyim.
Anladım. Tıpkı ralli yarışlarındaki gibi. İyi plan.
Sağ keskin. Evet. Şimdi biraz hızlanabilirsin. Tamam, yavaşla. Sola doğru kıvrılacağız. Şimdi sağ. Sonra sol sağ. Ve bir sağ daha. Sonra çok az düz. Ve yeniden üç kere sol. Anladın mı?
Sağ, sonra... Aa.
Bu da olmadı. Biz bu işi beceremeyeceğiz herhalde.
Ne zor işmiş ya. Keşke bilgisayar oyunlarındaki gibi gittiği yolu çizebilseydik.
Ha? Tabii ya. Neden olmasın? Sanırım sorunumuza bir çözüm buldum.
Al bakalım aslanım. Kireç buldum arabada. Ne için kullanacağını anlamadım ama...
Teşekkürler. Şimdi göreceğiz hep beraber işe yarayıp yaramayacak mı? Beni iyi dinle Mehmet. İlk turu yavaş ve güvenli geçmeye bak. Bırak seni geçen geçsin.
Bu nasıl tavsiye anlamadım.
Bana güven. İkinci tur gideceğin yolu gösteren bir iz göreceksin karşında. O zaman bütün hünerlerini sergilemeye bak. Rüzgar gibi sür. Ha?
Ah be aslan, İnşallah ne yaptığını biliyorsundur.
Hı? Hı?
Aa, şimdi anladım. İyi fikir aslan. Artık gerisini bana bırak.
Hey!
Ha?
Ve kazanan Mehmet!
Aa, işte bu.
<laughs> Yaşa Mehmet!
En iyi sensin.
Pit ekibim olmasa beceremezdim.